Selam millet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi römorkumuza ilave eklettik. Bir kırk santim daha yükselttik bunu. Eski ilaveleri de üstüne yaptırdık. Önceden baktığımda içini görürdüm. Bu yükseklikte, eski yüksekliğinde. Şimdi bayağı bir yükseldi. Şimdi e, ilaveyi yaptık buna. Yaptırdık daha doğrusu. E, yapmaya zamanımız yoktu ama şimdi bunu yıkıyorum. Temizleyeceğim inşallah. İçini göstereyim. Buraları falan tüm yağdı. Şu yağ hortumunu falan tüm değiştireceğim. İçi bayağı bir derinleşti. Eski ilavelerin yamukluğu belli zaten. Bunun birini düzeltmişler galiba. Aynen. Genel görüntü itibariyle bayağı bir yükseldi. Önceki beş buçuk ton götürme videomda da zaten görmüştünüz. Küçüktü. Şimdi e, ortalama yedi sekiz ton civarında bir buğday alacağını düşünüyorum. Eski haliyle beş buçuk ton, yani silme beş buçuk ton alıyordu. Şimdi ne alacak bilmiyorum. Hani kırk santim daha yükselttik. Önümüzdeki hasat sezon, sezonunda bunu göreceğiz. Bunu bir yıkıyordum zaten. Eskiden bu ilave buraya sabitti, çıkmıyordu. Şimdi artık bu da sökülebilir ve bu da sökülebilir oldu. Yani daha iyi oldu böyle. Gördüğünüz gibi boyamız bitti. Bu attığımız astar. Beyaz astar. Antipasını atıyoruz. Şöyle bir ilaveleri boyadık. Şimdi ant, yani antipasını attık. Ee, ondan sonra boyayacağız. Şimdi kalan yerleri de tamamen antipaslayalım. Öyle süper bir işçilik olmuyor. Eski bir römork zaten. Hatta benden yaşlı bu römork. Akşam üzeri terledim bayağı. Tiner. Kullandığımız selülozik tiner. Yanına da antipas. Bu yetmeyecek gibi duruyor da yeter ya.
Boyamızı koyduk tinerle birlikte. Tamamen boyatacaktık bunu. bin beş yüz lira fiyat istediler. Onun için kendimiz boyuyoruz. Yani sonuçta sıfır değil. Günaydın millet. Römorkumuzu astarladık. Antipas ile. Şu an gördüğünüz gibi şimdilik bu yeterli. Yani astarımız bitti artık. Böyle astarladık, güzelce dizdik. Şimdi de kırmızı boyaya başlayacağız. Evet millet, yani boyada bir hata yapmışız. Onu düzelttik biraz. Oldu. Biraz tiner kattık. Boyayı da incelttik. Getir boyayı göster şöyle. Üstüne göster. Şimdi inşallah düzeldi.
Römorkumuzu boyadık tamamen. Şimdi göstereyim şöyle. Bayağı bir uzun sürdü. Daha doğrusu uzun sürme değil de bayağı bir yorucu. Öyle aşırı bir işçilik yok. Yani ustalık yok. Şöyle söyleyeyim. İşçilik var ama ustalık yok. Elimizde ne geldiyse öyle boyadık. Göründüğü şekilde. Ee, kağıt bandımız olmadığı için üzerine şekiller verecektik. Hatta yazılar falan yazmayı düşünüyorduk. Beyaz boyamız var ama yanında şekiller verecektik. Bu yüzden veremedik. Daha buraya bir şey olmuş, ay olmamış. Göründüğü şekilde üstüne ilave eklettik. Artı boyadık. Çok bir şey yapmadık. Bir de ayrıca içini göstereyim şöyle. İçine de e, dediğim gibi en başta antipasını attık. Astarını. Böyle boyadık. İçi de güzel oldu.
Yanında da hazır elimize almışken helezonumuz vardı. Paslanıyordu. Bunu da yanında çıkardım tüm. Tamamen boyadım. Bu da yeni bitti zaten. Malzemeleri topladım. Kurusun diye böyle bıraktım. Yoruldum açıkçası, sıcak. Bayağı sıcak hem de. Yani öyle şey değil. Yakından göstereyim dokusunu. Hani dört dörtlük bir boya değil yani. Sıfır bir şeyin boyası değil. Römorkun boyası değil. Ama elimden ne geldiyse onu yaptım. Bu renge bayrak kırmızısı diye bir teneke boya yetti ortalama. Ayrıca ee, bu ilaveyi yaptırdıktan sonra, yani yaptırırken şöyle bir şey düşünmüştük. Üstünün çıkabileceği şekilde. Yani üstteki ilaveler istersek çıkabiliyor ve tamamen babalarla birlikte çıkabiliyor buradan ve sadece şu ilaveyle birlikte kalabiliyor. Son görünümde şöyle göstereyim traktöre nasıl yakıştığını. Traktör de kırmızı zaten. Bu da kırmızı burada böyle. Ufak tefek dokunuşlar yapacağım zaten. Tekerlekleri değiştirmeyi düşünüyorum ama ilerleyen zamanlarda. Şu an bunlar idare eder. Bunlar e, Fullda'nın on iki katlı lastiği. Bu lastikler, hatta bu römork benden de büyük zaten. Yaşça da büyük. Şu lastikler de büyük. Bunların e, zamanında on iki ton on üç ton pancar götürmüşlüğü var. Ayrıca hortumunu falan da yenileyeceğim. Yağ kaçakları var ufak tefek. Şu an görüntü böyle. Şöyle tekrardan göstereyim. Yıkamıştım zaten. Astarladık. Boyadık. Aslında bir kat daha atmamız gerekiyordu ama boyamız bitmek üzere. Yani boyamaya, ikinci kat boyayı atmaya yetmez. Şimdilik böyle idare edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.